Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom. Sizinle bugün anne keki yapacağım. Onu paylaşmak istiyorum. Malzemelerimi saymak istiyorum. üç adet yumurtam var. Bir bardak toz şekerim var. Bir bardaktan birkaç parmak eksik sıvı yağım var. Kabartma tozum var. Vanilyam var. iki bardak unum var. Bir bardak sütüm var. Yapıma geçiyoruz arkadaşlar. Önce ben yumurtalarımı döküyorum. Ondan sonra şekerimi. Sonra bunları mikserle çırpıyoruz arkadaşlar. İyice. Evet arkadaşlar, şekerimle yumurtamı çırptım. Kremsi bir hal aldı böyle. Sonra sütümü ekliyorum. Sıvı yağımı ekliyorum. Sonra tekrar çırpıyorum bu malzemeleri. Sütümle yağımı da bir şöyle çırptım. Sonra unumu ekliyorum. Eledim daha önce bu unumu. iki bardak unum var. Bir paket kabartma tozumu ekliyorum. Bir paket vanilyamı çırpıyoruz arkadaşlar tekrar. Evet arkadaşlar, kekimi çırptım ama biraz sıvı oldu. Ben üzerine tekrar iki kaşık un daha ilave ediyorum. Siz de ekleyebilirsiniz. Tekrar çırpıyorum. Evet arkadaşlar, beş dakika çırpıma devam ettim. Sonra bırakıyorum. Daha önceden yağladım. Ben böyle borcam kullanmak istedim. Döküyoruz. Şöyle bir kaşık yardımıyla kabımızı. Evet arkadaşlar, yüz seksen derece fırınımıza atıyoruz. Kekimiz pişti. Şu anda ılık. Kesip bir keseceğiz. Ben şöyle kesiyorum. Size göstermek için bir tane test etmek istiyorum. Servis tabağımıza alıyoruz. Evet arkadaşlar, kekimiz fazla kabarmadı ama yani idare eder. Güzel. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu benim ilk videom. Allah'a emanet olun.